Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi size Baby Wolf'u göstereceğim. Neler yaşıyoruz burada sabah sabah. Bir de çavuş bu sabah, biz burada bir köpek vardı, onu sokmadı buraya. Onu göstereceğim. Buraya eklerim. Kısa çektiydim. Devam edelim şimdi.
Bak kızdırma beni, yürü. Yürü vallahi.
Oğlum saldır, parçala. Parçala oğlum. Parçala. As.
Lan yürüsene lan.
Parçala oğlum. Parçala. Gel. Parçala oğlum. Kap. Parçala oğlum. O parçala. Aslanım. Parçala oğlum. Kap ayı.
Miraç, Miraç.
Ay.
Ayağına bas.
Ah. Ah.
Lan götün gözüküyor, götün gözüküyor.
Bırak.
Ben sana dedim deriyi kaldırmayın buraya ya.
Sabah sabah probleme bak arkadaş ya.
Şuradan bir düşsek kafan yarılır ya. Bir adam gibi kalk. Kalk. Hiç hadi kahvaltını yap, sonra bir saat iznim var.
Yapmayacağım.
Gel. Bak köpek şey yapıyor. Gelsene buraya.
Parçalayın.
Ya nelerle uğraşıyoruz ya. Bu Baby Wolf acayip komik bir kardeş dostlarım ya. Neyse ben de bunları biraz saldım. Burada yemlerini falan yiyecekler. Şöyle bir 3 saat falan buralarda gezdireceğim onları. Tabii ben uzaktan izleyeceğim. Ondan sonra bunları içeri alacağım. Bu arada çavuş da bir gün buraya bir tane, hatırlıyorsanız bir köpek gelmişti daha önceden. Sabah o köpek geldi. Hani o köpeği ben buraya besleyecektim. Yalnız o şu yukarıda ileride bir komşunun köpeği çıktı. Geldi, aldılar onu. O da bu sabah geldi buraya yine. Bir baktım çavuş bunu kovaladı hafiften. Biliyorsunuz çavuş da yavru ama yine de alan koruması var. Yani koruyor böyle, alanını koruyor. Tabii daha çok fazla bir şey yapamıyor. Çünkü genç bir köpek daha. 5,5 pardon 6 aylık, 6,5 arası. Daha yavru olduğu için öyle fazla bir şey yapmıyor ama alanını koruyor. Zaten ben fazla bir şey yapsın istemiyorum. Sade alanını korusun yeter.
Bu arada buraya beton döktüm ben. Su yaptım buraya, biraz suladım ki çatlak falan oluşmasın. Acayip de sağlam oldu dostlarım yani. Ben bile şaşırdım bakın. Bayağı sağlam. Şöyle ineyim bir dakika. Güvercinlere bak. Şimdi neyse. Yani yerden yüksekliği bu şekilde. Mecbur yüksek yaptık, yoksa inanılmaz eğim olacaktı. Böyle kayalarla doldurdum. Bunu yapmaya, yani şunu yapmaya benden 1000 TL istediler. Malzemesini ben getiriyorum. Mesela kumunu, çimentoyu, her şeyini ben getiriyorum. Kumu, çimentosu buraya getirmek zaten 1250 TL. Bir de böyle saç demir koydurdum buraya. Ya şu 1250 TL sade malzemesi, 1000 TL'de işçiliğine. Valla gördünüz, ben kendim yaptım bunu. 1000 TL vermeden. Bu bana ne oldu? 1250 TL'ye mal oldu. Daha sonra büyük bir ihtimal şurayı güçlendireceğiz. Zaten şuraya bir demir kapı gelecek. O kapı yukarıda. Böyle giriş demir kapıdan olacak. Şuralarda bu hafta inşallah telleyip bir rahatlayacağız. Şu en altta. Şöyle gideyim de. Bakın şurada kaya var ya. Şu ta ileride büyük bir kaya var. Şöyle ha. O kaya bayağı büyük dostlarım. O kaya bizim telin biraz dışına çıkmış. Eski telleri kırmış. Ben de diyorum ki sınırın biraz içine girip, yani şuradan başlayıp biraz tabii bizim arsadan gidecek ama olsun. Şöyle en baş şu taştan başlayıp oradan gelip şuraya kadar getireceğim teli. Şuradan sonrasının teli var zaten. En azından keçiler falan kaçamasın. Yani arazide <coughs> pardon. Arazide şöyle teller var eski. Ama tabii ilerleyen zaman bunları değiştiririm. Şu arkayı sağlamlaştırırım şimdilik. Ön taraf düzgün olur. Yani şu ön kısmına düzgün bir tel, güçlü. Bir de burayı böleceğim. Şu var ya, köpekler bizim evin önüne giremeyecek. Yani şu betonun olduğu yer var ya, beton döktüğüm yer. Orayı böyle telle çevirip şöyle yapıp bir de kapı koyacağım. O şekilde hani köpekler bu tarafa giremeyecek diye düşünüyorum. Tabii bu planım değişebilir. Bu arada bugün yağmur yağacaktı. Yağmur da yağmadı. Ye şöyle Şurayı filan böyle bir toparlayacağım. Maalesef bildiğiniz gibi yani burası yarım kaldı. Çünkü çamurdan dolayı kepçe çalışamadı. Bir de burada yaklaşık 2500 metrekare şurası. Yani burası 2,5 dönüm şu alan. Burada bayağı büyük taşlar var dostlarım. Keçilerin yuvasını burada bir yerde düşünüyorum. Hem ahırı olacak, yarı açık. Bir tarafı böyle dört tarafı da telle kaplanacak. Yani onlara bir alan olacak burada. Yalnız acayip iri iri taşlar var. Bu iri iri taşları ben düşünüyorum ki su basman yapayım. Yani şurada yaptığım gibi. Mesela buranın altı hep kaya ya, küçük böyle çok küçük de değil taşlar yaptım o betona. Ya buraya da düşünüyorum. Bu büyük parçaları mesela bakın şurada taş var ya. Şöyle şöyle taşları belirleyeceğim. Belirlediğim noktaya düzleyip su basman yapacağım. Ki keçilerin altı yağmurda falan ıslanmasın. Üstüne de beton dökerim onun. Onun üstüne de samanımı koyarım. Keçiler en azından yağmur yağdığı zaman ıslanmaz. Burası acayip yağmur alan bir yer. Ye bakacağız. Biliyorsunuz şurada iki tane çukur vardı. Yani bayağı bura çukurdu. Engebeydi. Burayı düzledim. Ha, tatlı bir eğim oldu. Yine eğim var. Bu eğim olması gerekiyor zaten. Çünkü yağmur aldığı zaman bataklık olur bura. İnşallah işte şuraya bir yerde evimi düşünüyorum. Kendime buraya bir ev yapacağım. Küçük tiny house. Yani karavan nasıl küçük değil mi? Orada yatağı var, mutfağı var bir şey. Bu tiny house da öyle. Yani prefabrik ev gibi küçük ama tabii bu biraz daha güzel olacak. Böyle doğaya uyumlu olacak. Benim öyle bir hayalim hep yıllardır var. Hem ben bu derecede ailemle hani burada ailemle kalıyorum zaten biliyorsunuz. Orada kendi hayatım olur. Zaten benim için yeterli o. Ha, bana kimse burada kalma demiyor. Ben kendi seçimim bu. Rahat etmek istiyorum. Ya durumlar böyle. Şimdi şu güvercinlere bir çıkalım. Dostlarım artık eskisi gibi böyle iş olmadı bilmem ne çok strese giriyordum ya. Onları artık yapmıyorum. Akışına bıraktım. Yani acele acele etmiyorum. Çünkü bu motivasyonumu düşürüyordu benim bu halde olması. Ama baktım bunun bir çaresi yok. Kendime yazık ediyorum. Yani hiç gereği yok. Yavaş yavaş yapacağız. Acele yok. Hava şartlarını zaten biliyorsunuz. Ya bu arada çok kötü görünüyor olabilirim. Çünkü yeni uyandım da. Sabah şu an keçilere de bir bakalım ya. Bak, güvercinler de orada yemiyor. <clears throat> Keçiler orada. Çavuş, ne yapıyorsun canavar?
Bak bak bak, güneşe bak. Dostlarım bu Baby Wolf acayip komik bir kardeş ya. Acayip yaramaz bir çocuk. Yani ben onu kontrol edebiliyorum da tabii Ecem biraz zor kontrol ediyor onu. Ben gülüyorum tabii, komik geliyor bana. Biraz yaramaz da bir de çocukları da çok seviyorum. Yeah. Bizim arazi şu demirden ta şu karşı direk var ya, oraya kadar. Burası da başka bir komşumuzun. Buranın telini ben açtım çünkü araba dönüş yerimiz yoktu. Bunlar da bizim eski teller. Buranın telini kapatacağım. Bu eski telleri de şuradaki komşunun şu alanı açık, orayı kapatacağım. Burası da bizim komşunun. Burası da bir arazi. Tabii kimse bakmıyor buraya. Burada da üstte teller var. Yarısı var, yarısı yok. O telleri de kapatacağım. Keçileri burada salabileceğim. Hani otlanabilirler. Yan komşuyla da konuştum. Daha doğrusu tam detaylı konuşacağım. Burada nar ağaçları var aşağıda, inanılmaz. Zaten yazın göreceksiniz, bunlar hep açacak. Şu an hepsi kuru duruyor. Buraya girmesin keçilerim ki hani problem yaşamayayım yan komşumla. Burayı kapattıktan sonra keçiler bu tarafa gidebilir. Bir de şu üstteki yeri kapattım mı oraya da güzel bir kapı koyacağız. İki kişi kullanacak. Hem komşumuz hem biz. Onlar senede 2-3 kere geliyor. Şuraya bir ev yapmışlar. Böyle dağ evi gibi. Tabii oraya şu an renovasyon yapıyorlar. Güzelleştirecekler. Ya hazır olunca iki kişi kullanacağız. Yani bu arazi güzel olacak. Biz de buradayız. Keçilerimi böyle 3-4 tane salarım. Burada yıl boyu otlayabilirler. Bu arazi yaklaşık 7 dönüm şurası. Bence yeter. Biraz da yem takviyesi yaptım. Her şey yeter yani. Ben keçileri otlamama gerek kalmaz. Çünkü bu yavru kardeşler bir de çıkıyor dostlarım. Millet çalar malar yollara mollara çıkıyor. Yani bu köpekler acayip gezmeyi sevip böyle gezmeyi acayip seviyorlar. Çıkıyorlar 4'ü 5'i ta şu dağlara mağlara, şu tepelere bakın. Şura yol. Elektrik direği var orada zaten. Oralara filan çıkıyorlar. Baby Wolf ne yaptın?
İyi.
Kahvaltını yaptın mı?
Ama yedim yarım yumurta.
Üşümüyor musun sen? Dostlarım Baby Wolf da en son Avatar filmini izledi. Saçını kesmeye karar verdi. <laughs> Şimdi bana bak, sen üşümüyor musun? Nasıl üşümüyorsun ya?
Üstten bile bunu çıkartmayacağım.
Anlıyorum. Sen bir gün duş alman lazım.
Olur.
Dün almadın duş.
Almadım.
Bak çavuş seni nasıl seviyor. Sen geldin hemen seninle geldi. Şimdi Baby Wolf anneni üzme, tamam mı? Bak biz sana gülüyoruz ediyoruz da. Anneni üzmeyeceksin. Sen anneni çok uğraştırıyorsun. Tamam mı? Beni dinle.
Yüzüme bak benimle konuşurken. Annenle bundan sonra düzgün konuş. Onu dinle, tamam mı?
Öyle zaten düzgün konuşuyorum.
İyi bakalım, Baby Wolf söz verdi.
Ama sabah üstüme su döküyor ya. Böyle bir şey var mı dayı ya?
İyi de yanlışlıkla, iyi de uyan diye dökmüştür o. Dostlar video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.